Çocuklar, hepinize merhaba. Bugün sizinle birlikte kar küresi yapacağız. Eğer siz de bu kar küresinden yapmak istiyorsanız videonun açıklama kısmında yazdığım malzemeleri hazırlayıp bu güzel kar küresini siz de yapabilirsiniz. Şimdi malzemelerinizi hazırladıysanız yapımına geçebiliriz. Ben kar küresinin içerisine koymak için bu bibloyu kullanacağım ama siz isterseniz oyuncağınızı kullanabilirsiniz ya da bu şekilde küçük biblo varsa evde kullanabilirsiniz. İlk yapmamız gereken şey kavanozun kapağına bu bibloyu bu şekilde sabitlemek olacak. Bunu yapmak için ben silikon tabancası kullanacağım ama siz kuvvetli bir yapıştırıcı kullanabilirsiniz. İyice sabitlemek için kenarlarına da birazcık silikon sıkacağım. Şu anda biblomu bu şekilde kapağa yapıştırdım. Şimdi deneme amaçlı kavanozun içerisine koyup kapatmayı deneyeceğiz. Kapanıyor mu diye. Evet, bu şekilde kapanıyor. İçine de sığdı. Şimdi kar küresinin suyunu hazırlayalım birlikte. Bunun için kavanozun içine bir miktar su koymamız gerekiyor. Taşmayacak kadar. Ve gliserin. Biraz gliserin koyacağız içine. Böylelikle simler akışkan bir şekilde hareket edebilecek. Suyu ve gliserini koydum. Şimdi birazcık içerisine sim dökeceğim. Siz dilerseniz içine farklı renkte simler kullanabilirsiniz. Birazcık da beyaz köpükler koyacağım. Bir çay kaşığı yardımıyla iyice karıştırıyorum. Kar küremizin suyunun içerisine simleri, köpükleri ve gliserinle suyu koyduk. Şimdi kapatma zamanı. Dikkatli bir şekilde kapatıyoruz. Şimdi çevirdiğimizde kar küremiz oldu. Suyunu sızdırmaması için silikonla bir tur daha üzerinden, kenarlarından geçeceğim kapağın. Şu anda kar küremiz bitti. Eğer siz de kar küresi yapmak istiyorsanız bu şekilde yapabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.